Ali Karahasanoğlu. Hayır, bu iş böyle gitmez, böyle rezillik olmaz. Yargılama yapılmış, mahkumiyet kararları çıkmış, hem nasıl mahkumiyet, ömür boyu müebbet hapis cezaları çıkmış, üzerinden bir ay geçmiş, hala 28 Şubat darbecileri hakkında yakalama kararı çıkarılmamış. Hala dosyalar oradan şuraya, şuradan buraya yollanıp duruyor. Başka birisi söz konusu olsa hukuk devletinin gereği olarak anında yakalama kararı çıkartılırken, şimdi söz konusu Çevik Bir olunca, Erol Özkasnak olunca, Çetin Doğan olunca neredeyse biz bu mahkumiyet kararını niye verdik bile denilecek. Hayır, yeni darbe süreçlerinin sinyalleri olmasa, yeni yeni tehditler söz konusu olmasa, hala birileri seçilmiş insanlara sopa sallıyor olmasa ben de bu kadar kızmayacağım. Ama daha dün Sözcü gazetesinin birinci sayfasından 28 Şubat'ın siyasi ayaklarından olan Hüsamettin Cindoruk kafayı çıkartmış ve diyor ki, göçmenler terörden bile önemli bir sorun. Siz bu cümleyi, bu başlığı bir yerlerden hatırlıyorsunuz değil mi? Öbür dünyaya yolcu olduğunda hakkımızı helal etmiyoruz manşeti attığımız dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya da irtica PKK'dan tehlikeli demiş, bu sözleri Milliyet Gazetesi'nde 28 Şubat'ın en cafcaflı günlerinde manşet olmuştu. Düşünebiliyor musunuz? O tarihte 30 bin insanın ölümüne sebep olan bir terör örgütü var. Hemen her hafta bir karakolunuzu basıyor, askerlerinizi şehit ediyor. O tarihteki darbeci generaller PKK ile baş edemiyorlar. O terörist saldırıları önleyemiyorlar. Sınırlarımızı koruyamadıkları için bu terör örgütü şehir merkezlerinde bile bomba patlatıp sivil insanları bile katlediyor. 28 Şubat'ın seçilmiş hükümetine posta koyan o tarihteki darbeci generallerden bu başarısızlıkların hesabını kimse sormadığı için o darbecilerin en önde gideni bir de çıkıp utanmadan Aydın Doğan'ın gazetesine demeç veriyor, irtica PKK'dan tehlikeli. Böylece iki işi birden kotarmış oluyor. Ülkenin esas sorunu olan PKK'yı masumlaştırıyor, en ciddi tehlikeyi önemsizleştiriyor, hem de dindar insanları eli kanlı teröristlerden bile daha vahşi, daha azılı katil gibi gösteriyor. Dindar insanların işledikleri değil 10 bin, değil bin, değil 100, değil bir tane bile cinayet gösteremedikleri halde 28 Şubat'ta dindar insanları PKK'dan daha tehlikeli gibi gösterebiliyorlardı. İşte o darbeci generallerle iş tutan siyasiler, onların da içinde en önde gidenlerden olan Hüsamettin Cindoruk, Refah Yolu hükümetini darbe tehdidiyle indirdikten hemen sonra DYP'den tehdit ve şantajla istifa ettirdikleri milletvekillerini partisinde toplayıp 9 milletvekili olan partisine 6 bakanlık koltuğu verdirtip darbenin siyasi ayağı olduğunu ispatlıyordu. İşte o Hüsamettin Cindoruk Sözcü gazetesinden Ruhat Mengi'ye röportaj vermiş. Şaşırdın mı Ali Bey? Ruhat Mengi çoktan gazeteciliğe veda etti diyeceksiniz, şaşırmadım.
Başörtü yasakçılığı ve darbeci generalleri pohpohlama görevi üstlenmesiyle tanınan Ruhat Mengi, yeniden siyasi ortam müsait görmüş olmalı ki Sözcü'de MDD gazeteciliğe tekrar başlamış. Ve ilk röportajında da işte 28 Şubat'ın o meşhur manşetini tekrarlayan bir ifadeyle karşımıza çıkmış. Göçmenler terörden daha tehlikeliymiş. Bu söylendiği an Tanju Özcan'ın sözleri sol sıfır kalır. Nasıl ki 28 Şubat'ta toplumun bir kesimini tahrik ederek dindar insanları düşman gibi gösterdilerse, bugün büyük oranda huzur içinde birlikte yaşadığımız göçmen kardeşlerimizi de düşman gibi göstererek onlara karşı düşmanlık tahriki yaparak toplumsal başarıyı bozmaya çalışıyorlar. Olmayan kavgayı çıkartmaya, kaos ortamı oluşturmaya çalışıyorlar. Ki anarşi çıksın, terör azsın, tekrar başa dönelim, tekrar asker gelsin bizi bu terörden kurtarsın diyelim. Bürokrat yönetimi gelsin, bu karışıklıktan kurtulalım çığlıkları atılsın, tezgah bu. Onun için diyorum ki 28 Şubat darbecilerinin kesinleşmiş mahkumiyet kararlarının infazını ağır çekim işlemlerle geciktirirseniz yeni darbeciler de bundan cesaret alır. Hüsamettin Cindoruk'tan hesap sormamışsınız. Be utanmaz, senin partinde kaç milletvekili vardı ki 6 tane bakan aldın diye bir savcı bundan hesap sormadığı için, seçilmiş hükümeti devirip tehditle istifa ettirdiğiniz milletvekillerini partinde topladın, iktidara geliyoruz mavalları okudun, seçime girdiğinde kaç oy aldın utanmaz adam diyen çıkmadığı için, 28 Şubat'ta da biz bu laf salatalarını çok duyduk, o tarihte PKK ikinci tehlike, irtica birinci tehlike olmuştu. Darbeci generaller öyle diyordu ama o tarihten sonra bile ikinci sıradaki tehlike 20 bin insanımızın daha canını aldı. Birinci tehlike gibi gösterdiğiniz irticanın, yani dindar insanların öldürdüğü tek bir insan yok, siz ne sahtekar adamlarsınız diyen bir savcı olmadığı için, Ruhat Mengi'nin bir kadın olmasından da utanmaksızın hem cinslerine karşı başörtüsü yasağı uygulamasını ölümüne savunduğu yazılarını sözlerini sığgaya çeken bir savcı çıkmadığı için, şimdi ikisi el ele vermişler, seçilmiş hükümeti devirmek için nerede kalmıştık diyerek algı üretiyorlar. CHP'li Bolu Belediye Başkanı'nın faşist söyleminin altyapısını oluşturmak üzere göçmen terörden daha tehlikeli sorun iddiasında bulunuyorlar. Bu riyakarlara sorsak her ikisi de bahçelerinde köpek beslediklerini, hayvanları çok sevdiklerini iddia edeceklerdir. Ki bu yönde röportajları da vardır. Bire vicdansızlar, sizde insan sevgisi yok ki hayvan sevgisi olsun. Siz göçmenlere bile acımıyorsunuz ki hayvanların da derdine derman olasınız. Görev AK Parti iktidarında kesinleşmiş mahkumiyet kararlarını bekleten kim varsa hesabı sorulmalı. Yeni darbe tehditlerini çekinmeden dillendirenlerden de hesabı sorulmalıdır.
Sormazsanız Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi acınacak duruma düşersiniz, hep birlikte düşeriz. Ali Karahasanoğlu. HASAN BASRİ YALÇIN. Sorsanız Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi göçmenler. Ama maalesef konuyu doğru düzgün konuşamadık bile. Muhalefet bunu bir kaldıraç olarak gördü ve yabancı karşıtlığını kışkırttığı müddetçe konuşamayacak gibiyiz. Ortada ne doğru dürüst veri var ne doğru düzgün bir rapor. Sadece devletin sunduğu ham veriler var. Halbuki gerçekten kritik bir konu olduğuna inanıyorsak birçok sivil toplum örgütünün ve üniversitelerin kamuoyuna mal olan araştırmalar sunması ve bunların toplum tarafından kavranması gerekir. Mesela göçmenlerin ne kadarının ülkesine dönmek istediğini bilmiyoruz, ne kadarının ekonomik kazanç için geldiğini bilmiyoruz. Ne kadarının Türkiye'yi transit veya göçün hedef ülkesi olarak gördüğünü bilmiyoruz, ülke ekonomisine maliyet veya gelir olarak ne kadar etki ettiklerini bilmiyoruz. Göçmenlerin yerleşik nüfus üzerindeki toplumsal ve siyasi etkilerini bile ölçmedik. Ortalık şarlatanlara kalıyor. Durum böyle olunca ortalık şarlatanlara kalıyor. Özellikle siyaseten bunun kullanışlı olduğunu düşünen muhalifler, bile isteye ülkede yabancı düşmanlığı söylemini üretiyor, gerçekte uzaktan yakından alakası olmayan fikirler sahneye sürülüyor. Kimi kamyonlara bindirip göndereceğini iddia ediyor, kimi de su ve vergi faturalarını şişirerek kovacağını söylüyor. Bir de utanmadan bunu toplumun beklentilerini yerine getirmek olarak sunuyorlar. İşte popülizm böylesi bir zehirdir. Kendi ürettikleri provokatif söylemlerin halktan karşılık aldığını iddia ederek sorumlu siyaset yerine o öfke seline yelken açar, buradan siyasi rant devşirmenin peşine düşer. Almanya'dan neonaziler, Hollanda'da Wilders, Fransa'da Le Pen ne söylüyorsa bunlar da aynısını söylüyor. Ortada bir siyasetçiye yakışacak çözüm arayışı yok, aksine nefreti körükleme gayreti var. Halbuki sorumlu siyaset ortada bir sorun varsa onu çözmenin peşinde olur. Mesela Suriye'deki güvenli bölge inşası böyle bir yaklaşımın ürünüdür. Ve yaklaşık 5 milyon Suriyeliyi Suriye'de tutmayı başarmıştır. Afgan göçmenlere karşı da zaten doğu sınırlarında duvar örülüyor. Ama asıl önemli olan hali hazırda gelmiş olan göçmenlerle ilgili projeler geliştirmek. Geri dönüşü cazip hale getirmek için neler yapılabilir? Geri dönme ihtimali olmayanların toplumsal, siyasi ve ekonomik sorunlara neden olmayacak şekilde topluma entegrasyonu nasıl sağlanabilir? Bunları düşünmek varken birileri sırf oy uğruna bu işleri kızıştırdıkça biz göçmen sorununu daha uzun yıllar konuşur dururuz. HASAN BASRİ YALÇIN.